Merhaba, nasılsınız? Alkış mı? <laughs> Elif nerede?
Evde herhalde. Bilmiyorum. Haberim yok.
Hasta.
Kanka şu kolunu çeksene Burak.
Anladım. Birkaç günde galiba gelemeyecekmiş galiba. Şeyda'da mı rahatsızlık var?
Sabah uyuyakalmış herhalde de sonrasını bilmiyorum.
Evet, o da biraz rahatsız demek ki.
Ev arkadaşıyla konuştum.
Yani şu anda söylenenleri ben iletiyorum. Çok bilgi sahibi değilim. Size soruyorum. Sizin bilmemeniz enteresan tabii.
Biz de değiliz. Ben de değilim.
Değişik. Tamam. Ayşenurcuğum nasılsın?
Çok iyiyim Öykü Hanım. Siz?
Gerçekten nasıl geçti Kırmızı Oda? Böyle genel bir döndükten sonra bir genel değerlendirme yapsana.
Yani
Dün, bugün nasıl bir hava alıyorsun evden?
Yani evin havası hiç hoşuma gitmiyor.
Ne açıdan mesela?
Çok sessiz, sakin. Biri yatıyor, biri A, biri B diyor yani.
Starlar evi oldu hayatım. Herkes star.
Ha evet, millet oylar yükselince galiba öyle oluyor, anlamadım. Bir enerji yok yani, onu söyleyeyim. Kırmızı Odam'da işte Şivova geldi, sohbet ettik.
O nasıl bak?
Ay Şivova da güzel bir köpek, Şivova. Bence hoş bir köpek.
Şimdi ben
Ama pitbull diyor, yani pitbull da değil.
Havalı, her yere gidebiliyor.
Evet.
Böyle süsleyebiliyorsun.
Zenginler Şivova.
Bir şey demeyeceğim.
Sen de şarkı söyle.
Sen de habire dile getiriyorsun köpekle köpek.
Ama çok çenesi var. Değil mi? Çok bağırıyor.
Kırılgan bir köpek.
Ben bir şey demiyorum.
Ya pitbull olabilecekken gördün mü?
Oldun Şivava.
Oldun Şivava.
Evet.
Ya.
Şarkı söylemedi beyefendi.
Evet, bir şarkı biz de söyletemedik. Ya bir merak ettim, acaba yapabilecek misin diye.
Yani TikTok'ta açıyor yayını. Şarkı üzerine şarkı, şarkı üzerine şarkı söylüyor. Burada utanıyormuş.
İkna edeceksiniz, bir duyalım. Burada duymamız lazım.
Ya, gerçekten çok güzel sesi var.
Evet. Hep bana atmışlar.
Yayında söyleyip de burada söylememek mantığını ben hiç anlamıyorum. Yani daha biz bizeyken.
İnsanlar var ya, garip hissediyorum.
Ya orada yok mu?
Daha da önemlisi.
İstersen sen de bir saat konuşalım. Alkolün verdiği etkinin 10 katını verebileceğini düşünüyorum. Beynin uyuşur.
Şarkı söylemek için
Biliyorum.
Anladım.
Arabada olması lazım Öykü Hanım.
Potansiyeli
May diyorsun. Peki.
Arabada olmadan söyleyemiyorum.
Arkadaşlar.